Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Hemen şu ekran kaydediciden çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan bir oyunumuza girelim. Arkadaşlar bugünlük şey yapacağım. Odun ev. Yani yapmayacağımız da öyle bir süreç sürmeyecek. O zaman <clears throat> şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Hemen şöyle yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 26 aboneme olduğuma çok sevindim. Ama Salih 63 abone gerçekten şok etti. Ve şu an videoyu kulaklıkça çekiyorum. Talha da 53 abone. Arkadaşlar ne olur beni de böyle bir şöyle şeye getirin arkadaşlar. Hemen şöyle videoyu. Evet arkadaşlar, hayatta kalmayı seçmiyoruz. Yaratıcıyı seçiyoruz. Normalde çok kolay. İyi olmasın. Yok, düz olsun. Devam et arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada <coughs> okullar tatil oldu. Karneleriniz nasıl geldi? Yorumlara yazabilirsiniz. İyi karneler, iyi tatiller. Sizi çok seviyorum. Mükemmel bir abone sayısına ulaşmak için, 100 abone olmak için abone olmayı ve like atmayı çok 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 unutmayın. Hemen bizim bir dünyamız oluşsun arkadaşlar. Ondan sonra 15 dakika şey yapacağız. Bekleyin 2 dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi şöyle oyunumuza devam ki. Hadi bir başlayalım mı evimizi yapmaya? Yani ev şu kadar boyda olsa mı? Yok. Gel gel. Hemen şöyle gelelim. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar bana göre. Hemen şöyle ortaya bir koyalım. O kadar da yani büyük olacak tabii ki. Evler neredeyse büyük olur. Evet arkadaşlar, evim o kadar uzun sürecek ki yani bilmiyorum kaç santimetre. Yanlış koyuyorum. Bazen abartıyorum. Ya böyle videolarda genellikle bazenleri bize şey de lazım. Dur. Bir tane şundan alacağım be. Bunlar daha iyi gözüktürüyor bunu. Lan arkadaşlar. Nereye girdik be? Bu telefonda bir sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıldım bu telefondan. iPhone istiyor. iPhone baba, iPhone. Evet arkadaşlar. Çıkmak için bir tane bir şey de yapacağım. Arkadaşlar.
Yani işe yarayacak gibi gözüküyor bana. Ya arkadaşlar ya. Üf. Yeter. Trendyol var ya. Senin gibi uygulamaya şok ben. Şu an arkadaşlar. Ya sıkıldım zaten bu telefondan. Bir tane düzgün telefon yok. Almıyorlar ki. Abi sahte. Sahte biliyorum ya. Sahtesi baba, ne diyorsunuz siz? Ya bak sahte arkadaşlar, sakın bunlara inanmayın. Ben bunlara çok inandım. Hiçbir şey gözükmedi. Ben o dakikayı da doldurduk zaten arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu oy sıkıntısından da sıkıldım zaten. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bitirelim. Hı, tamamdır. Cam kapıyı koysam daha iyi. Ya ba! Arkadaşlar yeter ya. Öf ama ya yeter ama. Aa, arkadaşlar kalp krizi geçireceğim. Heh. Arkadaşlar telefonda bir arıza var herhalde. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi buraları şöyle şu ağaç şeyleriyle doldurayım. O kadar küçük olacak yani. Arkadaşlar X Alperen abiyi de izliyorum, bakıyorum. Eskiden izledim Minecraft videolarını ve çok öğrendim. Böylece Minecraft'ta ev yapmayı öğrendim. Bu arada arkadaşlar şu anda Minecraft yani mükemmel bir oyun bana göre. Çok gelişmiş bir oyun. Evet arkadaşlar, şimdi çatımızı da yapalım. Çatımızı da yapalım ki evimiz güzel olsun. Çatılı matılı ev.
Tamam anne. Şimdi arkadaşlar şöyle yapsam. Şunu da şöyle şuradan kırsam. Aslında böyle olacak ha. Hop hop. İki de oradan yaptık mı tamamdır arkadaşlar. Oyunda bazen böyle korkunç sesler çıkabilir arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Ben de çok korkmuştum ama bir aralar alıştım. Abi ya, bu telefondan çok sıkıldım ya. Vallahi arkadaşlar. Düzgün bir telefon değil ki. Bazı videolarımı sileceğim ha. Çok şey kastırıyor çünkü. Arkadaşlar korkunç ses çıkarsa da zaten korkmanıza gerek yok. Ama sanki bir tane bir şey var arkadaşlar. My wing, my wing, my wing. Vallahi bir ses geliyor arkadaşlar ha. Ya arkadaşlar ya. Çıktığımız sıkıntıya bak. Zaman alıyor. 15 dakikada bitirmezsem evi o zamanı yaptık. Bekleyin bir arkadaşlar. Ben şu evin çatısını bitirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çatımız bitti. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi şöyle yapalım bir. Olamaz. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şöyle tamamdır. Efendim anne ya. Tamam anneciğim. Arkadaşlar şimdi bitirdiğimize göre evimizin içine geçelim. Çatı biraz kötü oldu, özür dilerim. Dalga geçmeyin lütfen. Hemen evimizin içine geçelim arkadaşlar. Evimiz de mümük. Hemen şöyle malzemelerimizi pıtır pıtır atalım. Evet arkadaşlar, geri döndüm şimdi arkadaşlar. Ama bak yeter ama. Çok yeter. Videomu uzunlaştırıyorlar bunlar. Hemen malzemeleri seçelim. O zaman oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi seçtiğimizde hemen şöyle Ben şundan, bir tane de şundan, bir tane de şundan. Ya arkadaşlar yeter. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen evimizi bitirelim. Ya tablo da koymak istemiyorum abi şimdi. Yatak lazım. Yatak gri koyalım. O zaman hemen... Aa, yeter! Ama arkadaşlar delireceğim. Bu nasıl bir şey ya? Ama böyle de olmaz ya. Şarjı 87 mi derler mi? Yok, 74 derler. Bunlar nasıl? Ha. Şimdi arkadaşlar. Şöyle. Bak arkadaşlar, sese bak. Gördünüz mü? Böyle bir... Arkadaşlar hiç cevap veremem. Hiç. İki tane koyacağım arkadaşlar. Sıfır gel kötü. Evet arkadaşlar. Evet, bu kalıyor. Arkadaşlar yeter. Gerçekten bıktım. Trendyol seni yüklemeyeceğim bir de. Sileceğim. Bir yere saklamak istiyorum. Oyun durduğunda bak durduracağım hemen yani. Evet arkadaşlar, 15 dakika olmadan hemen malzemeleri çeşitlemeyiz. <coughs> Evet arkadaşlar, malzemeleri koydum. Bir tek şu kaldı. Şunu da şunun üstüne koyayım ya. İşte sabah bir erken masal böyle başlanır. Genç kızlar ölecek. Ya arkadaşlar bak şimdi tövbe. Ben şunu da koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, netherite kılıcımıza da koyduk mu tamamdır. Ve videomuz bitiyor. Evet arkadaşlar, 11. dakikada hemen uyuyalım. Ve videomuz gerçekten bitti. Evet. Hemen şöyle evi bir gösterelim. Arkadaşlar. Lan video çekiyoruz. Trendyol önümüze çıkıyor arkadaşlar.
Böyle bir şanssızlık görmedim. Böyle bir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz şöyle bir mükemmel bir ev. Zaten buna part 2'de de çiftlik yapacağım. Ya bir durun abi ya. Arkadaşlar, part 2'yi de yapacağım. Part 2'de çiftlikle havuz yapacağım arkadaşlar. Çünkü biraz zor olacak bu. Biraz zor olabilir belki arkadaşlar. İlk önce şöyle evimizi bir gösterelim. Şöyle güzel bir ev. Arkadaşlar, bunun şeyini de yapacaktım. Neydi? Çiftliğini, havuzunu yapacağım. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.